Çok çok eski zamanlarda insanlar ve Ezakiler arasında süregelen bir savaş vardı. İki ırkı da tüketen, bitmeyen bir savaş. Bir gün iki ordu Demirci Vadisi'nde karşı karşıya geldi. İnsanlardan Kadu, Ezakilerden Zend öne çıktı. İki kral kadim ağacın gölgesinde and içtiler. Böylece Hazar devri başlamış oldu. Zaman aktı, geçti. Zend ölünce yerine geçen kötü kalpli Zigat barışa son verdi. Bütün umutların tükendiği o anda yaşlı kral Kadu ikivak ağacına sığındı. Ağaç ona halkını kurtaracak sırrı açıkladı. on iki kutsal yaratık ve cillelerin gücü. İşte sır buydu. Kadu bir kum ocağında kimisini suyla, kimisini havayla, kimisini toprakla ve kimisini de ateşle terbiye ettiği on iki cille yaptı. Efsanevi cilleler ağaca teslim edildiğinde İkivak derin uykusundan uyandı ve bir duvarla insanlarla Ezakilerin dünyalarını birbirinden ayırdı. Kapı tekrar açılmamalı, Kadu'nun sırrı korunmalıydı.
Cille'nin önceki bölümlerinden.
Beni dinlemiyor musun Müdrik amca? Hep tek başımayım diyorum. Yakında sıkıntıdan patlayacağım.
Ha? Ne dedim ben şimdi?
E, bu arada benim adım Solin.
Ben de Kayra. Yuhuu! <laughs>
Eyvah! Kayra! Dikkat et!
Solin.
Buradayım Kayra. Bitti artık. Eve geldik.
Sen hayatımı kurtardın.
<laughs> Şey, bir gün de sen beni kurtarırsın, ödeşiriz.
Biraz daha dayan Solin. Seni kurtaracağım.
Kaçamayacaksın. O balina artık benim. Tüh!
Solin, Solin'i korumak zorundayım. Aa!
Ödeşme zamanı.
Aa! Aa! Ha? Aa! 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 Öldüm. Bir şey deme Solin, biliyorum. Çok da...
Bir saattir burada seni bekliyorum. Sıcağın altında piştim resmen. İnsan hiç saate bakmaz mı?
Saatin kaç olduğunu nasıl bilebilirdim ki? Hem uyduruyorsun, bir saat olmamıştır.
Tam bir saat oldu Kayra.
Abartma Solin.
Hmm, sana ispatlayacağım.
Ha? Solin, ne yapmaya çalışıyorsun?
Bak Kayra, bu gölgenin düştüğü yer şu anki saatimiz. Kayanın üzerindeki şu iz de ben buraya geldiğimdeki saat. Zamanı eşit parçalara böldüğümüzü varsayarsak sen bir saatten fazla gecikmişsin demektir. Oldu mu şimdi?
Vay canına, bu harika.
Hı, beni dinlemiyor musun?
Ee, şey... <laughs> ben nereden bilebilirdim ki? Eğer saatim olsaydı ben de zamanında burada olurdum.
Bana bir daha geç kalmayacağına dair söz verirsen senin için bir tane yaparım. Söz mü?
Tamam, söz.
Hiç yanından ayırmayacaksın ama.
Söz.
<laughs> Peki o zaman. Tatam! Hazırdır.
Ha? Bu kadar mı yani?
Ne olmasını bekliyordun ki?
Aa, böyle şeyler benim niye aklıma gelmiyor?
<laughs>
Balıklı Göl buralarda bir yerde olmalıydı. Bundan eminim.
Ah, ah, ah.
Dayan Solin, lütfen dayan. Merak etme, seni kurtaracağım. Aa, aa, Behmut, ne yapıyorsun? Dur! Dur diyorum sana. Nereye gidiyorsun? Dur!
Aa, aferin Behmut, aferin. Burayı hatırladım. Behmut, çabuk bizi yere indir. Bak geldik işte Solin, az kaldı. Yakında iyileşeceksin. Bu, bu inanılmaz. Ah, ah, ah. Solin, beni duyabiliyor musun Solin? Kendine gel. Aç gözlerini. Lütfen bir şeyler söyle. Lütfen.
Ka- Kayra.
Sonunda kendine geldin. Kurtuldun.
Neredeyiz biz? Aa, kendimi çok bitkin hissediyorum.
<laughs> Geçti Solin. Küçük bir rahatsızlık geçirdin sadece. Yakında eski haline kavuşursun. Ama şimdi biraz dinlenmen lazım. Merak etme Solin. Ezakiler bunu yaptıkları için çok pişman olacaklar. Sana söz veriyorum. Onlardan bunun hesabını soracağım.
Sence ödül avcıları onları yakalayıp cilleleri alabilecekler mi Rehsen?
Onların para için yapamayacakları hiçbir şey yok. Bunu sen söylemiştin.
Evet ama çok beceriksizler. Daha ellerinde cilleleri bile yok. Nasıl başaracaklar?
Sende var da ne işe yarıyor? Ha?
Kes sesini Gabi!
Cille başı yüz altın alacaklarını duyduklarındaki surat ifadelerini gördün.
<laughs> Gabi'nin sürekli yüzünde olan o şaşkın ifadeyle aynıydı.
Ne demek istiyorsun sen? Ben şaşkın mıyım yani?
Ee, sadece şaşkın demek senin için iltifat sayılabilir.
Bana bak. Çizmeyi aşıyorsun ha Hendil.
Yeter, susun!
O kıza ne oldu acaba?
Hıh, sence ne olmuş olabilir? Unutma Gabi, benim zehrimin ilacı yok.
Başlamayın yine, işimize odaklanın. Kızın cillesi muhtemelen Kayra denen çocuktadır. Fakat şimdi çok daha dikkatli olmalıyız. Çocuk arkadaşının öcünü almak için bütün gücüyle üstümüze gelecektir. Ama Kayra'nın bilmediği bir şey var. Artık ben de bütün gücümü kullanacağım. Asıl savaş şimdi başlıyor.
Çok sinirlisin Akabat.
O çocuğu ıskaladığıma hala inanamıyorum. Göz göre göre onları elimizden kaçırdık.
Tamam, sakin ol biraz, sakin ol.
Sen de orada durup bana ahkam kesme. Zaten senin yüzünden onları elimizden kaçırdık. Yine aklıma getirip sinirlendirme beni.
Of, yine başlıyoruz.
Ne dedin? Bir daha söyle bakayım. Sen kiminle konuştuğunu zannediyorsun ha? Seni mahvedeceğim!
Da,
Mahvedeceğim! Aaaa!
da.
Hey!
Ha?
Akabat!
Sonunda gelebildin. Neden bu kadar geciktin?
Ee, birilerinin ekip için çalışması gerek, öyle değil mi? <laughs>
Oh.
Bırak gevezeliği de söyle. İş getirdin mi?
Hem de nasıl? Dört kişinin peşine düşüp ellerindeki cilleleri alacağız.
Cille başı kaç altın verecekler? Beş altından aşağı kılımı bile kıpırdatmam.
Sıkı durun, söylüyorum. Tam yüz altın.
He?
Ne?
Yüz altın mı? Zengin olduk. <laughs> Zengin olduk.
Ee, kimmiş peki bu dört kişi? Anlat çabuk.
Bir ihtiyar ve üç çocuk. Hepsi burada var.
Oo, kolay iş yani. O zaman gelsin bakalım altıncıklar.
<laughs> Şu, şu ihtiyarın tipine bak. <laughs> Bakalım diğeri kimmiş? <laughs> Tosuncuk.
Zengin olduk.
Yanaklara bak.
Sıradakine geçelim hadi. Ah, ah, gülmekten midem ağrıdı.
Bunlar da diğerleri. Bu son ikisini bir yerlerden hatırlıyorum ama...
Bana da yabancı gelmedi bu kız. Hı, İlginç. Sonuncusu kim?
Bütün Fecere köyü onların peşine düştü.
Bu o çocuk!
Hı? Kim? Nereden tanıyorsun onu?
Ah! Senin yüzünden, senin yüzünden onları elimizden kaçırdık!
E, dur, dur, sakin ol. E, peşlerinden gideriz. Ya, yakalarız onları.
Doğru. Fazla uzaklaşmış olamazlar. Gece çökmeden onları bulmamız lazım. Hazırlanın, gidiyoruz.
Burası iyi gibi görünüyor, ne dersin? Geceyi burada geçirebiliriz.
Müdrik amca durmayalım, vakit kaybederiz.
Hayır Talu. Vakit kaybetmekten daha önemli bir durum var.
Hı? Ne durumuymuş bu?
İleride yol daralıyor, ağaçlar da sıklaşıyor. Yani ay bize daha fazla kılavuzluk edemez.
Ama Müdrik amca.
Bak Talu, karanlıkta yolumuzu kaybedip rotamızdan uzaklaşmaktansa burada sabaha kadar dinlenmek en iyisi.
Of.
Hadi artık şimdi çadırımızı kuralım. Nerede bu, nerede bu? Hah, tamam buldum.
Hı? O da ne öyle Müdrik amca? Vay canına.
İşte oldu. Bu işimizi görür herhalde.
Müdrik amca sende ne numaralar varmış.
<laughs> Bana yardım et de birkaç parça odun toplayalım. Gece soğuk olabilir.
Şey Müdrik amca.
Ha.
Aklımda sürekli Kayra ve Solin var. Şimdi neredeler çok merak ediyorum. Umarım Kayra ne yaptığını biliyordur.
Umarım biliyordur.
Bir şey mi dedim Müdrik amca?
Ha? Ee, yok yok bir şey demedim. Hadi bu kadar odun toplamak yeter. Ateşi yakalım artık.
Tamam. Adaköy nasıl bir yer Müdrik amca? Gerçekten her tarafı sularla mı çevrili?
Aa, hayır Talu. Ada köyü çok yüksek bir dağın tepesine kurulmuş bir yer. Her tarafı bulutlarla kaplı. Yani köy bulutlar tarafından sarılmış bir ada gibi.
Ha, şimdi anladım.
Köyün çok sakin bir halkı var. Herkes çok yardımsever. En azından eskiden öyleydi. Fakat son zamanlarda işlerin pek iyi gitmediği söylentisi kulağıma kadar geldi.
Hmm. Desene yine türlü tehlikeler bizi bekliyor.
Ne o? Korkuyor musun yoksa?
Yo yo, ne korkması? Öylesine söyledim.
Eh, o halde sorunumuz yok.
Ben biraz dinleneceğim. Sen de uyumak istersen ateşi söndürmeyi unutma.
Korkmakmış. Heh, neredeyse adım korkusuz Talu'ya çıkacak. Halen korkuyor musun diye soruyor. Sana güveniyorum Kayra. Eminim şu an her şey yolundadır.
Sana yaptıklarının hesabını onlara ödeteceğim. Ezakiler bunu yaptıklarına pişman olacaklar. Onların hepsini mahvedeceğim.
Kayra ne oluyor?
Ha? Aa, yok, yok bir şey Solin. Sen iyi misin?
İyiyim ama boynum hala acıyor.
Sen şimdi biraz daha dinlen.
Ta- tamam.
Of, çok yoruldum. Geceden beri arıyoruz. Hiçbir yerde yoklar.
Onları elimden kaçırdığıma hala inanamıyorum. Tam iki yüz altın. Ayağıma kadar gelmişti. Of!
Ne oldu Akabat?
Sana ne? Sanki söylesen bir şey yapabileceksin.
Ne dedim ben şimdi? Sana da bir şey sorulmuyor artık.
Daha fazla konuşup canımı sıkma benim. Git etrafa bir bak, gelen giden var mı diye, hadi. Zaten senin yüzünden onları elimizden kaçırdık.
Hep benim yüzümden. Her şey benim suçum. Yeter artık.
Hala söyleniyor musun? Sana bir şey dedim. Git ve etrafa bak.
Şimdi ne yapacağız Akabat?
Bilmiyorum. Bir daha öyle bir şans elimize geçmez. Onları kaçırdık. Hepsi de şu uyuşuğun yüzünden.
Sanki benim yüzümden kaçmışlar. Ben ne yapayım? Doğru dürüst ok atsaydın da vursaydın çocuğu. Bırak çocuğu, koca yaratığı bile vuramıyorsun. Sonra bütün suç benim. Neymiş? İp atacakmışım da hayvanı saracakmışım. Nasıl yapayım? O kocaman bir... Ba, ba, balina. Hey! Akabat! Geliyorlar! Geliyorlar!
Ha? Bu, bu o çocuk! Bu o çocuk! Çabuk pozisyon alın! Bu sefer hata istemiyorum. İplerinizi hazırlayın hadi! Ha? Ha!
Ha? Yine mi siz? Solin'i korumak zorundayım. Behmut! Kurtul şunlardan çabuk!
Çok güçlü.
Biraz daha dayanın.
Böyle onlardan kurtulmam mümkün değil. Oklar Solin'i vurabilir. Hayır, bir daha kimsenin ona zarar vermesine izin vermeyeceğim. Hayatımın pahasına onu koruyacağım. Ya! Bunu siz istediniz. Behmut, alçal!
Ha? Neler oluyor?
Solin'i koruyacağım. Onu koruyacağım. Onu koruyacağım.
Kayra sakin ol.
Kenara çekil.
Ah!
Saldırın!
Ya! Ya! Behmut, saldır!
İşe yaramaz serseriler. Şimdi sıra bende sert çocuk.
Behmut, hızlı saldırı! Aa!
Hayır, hayır lütfen. Bırak gideyim.
Bu işi bitirme zamanı geldi.
Söz veriyorum bir daha karşına çıkmayacağım. Lütfen bırak beni.
Artık çok geç. Aa!
Kayra, ne yapıyorsun sen? Öldüreceksin onları. İnsanlara bu şekilde zarar veremezsin.
Aa!